Bölgesel Amatör Futbol Ligi üçüncü gruptaki temsilcimiz Malatya Yeşilyurtspor kendi saha ve seyircisi önünde Şanlıurfa temsilcisi Suruç Gençlik ve Spor'u ağırlıyor. Karşılaşmaya ev sahibi ekip başladı. Suruç serbest vuruş kullandı. İçeri doğru yapılan orta Osman ve top ağlarda. Suruç Gençlik ve Spor Yeşilyurtspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol Osman. Evet, minik bir taraftar maç B T V'de izlenir yazısıyla kameralarımıza poz veriyor şu anda. İlk yarı bitti. İlk yarının sonucu Yeşilyurtspor sıfır, Suruç bir. Görüntüler ikinci yarıdan içeri doğru yapılan orta, ters bir vuruş ve skor iki sıfıra geliyor. Muhammed Elçi kendi kalesine attı. Ve Suruç Yeşilyurtspor karşısında iki sıfır önde. Bu dakikadan sonra Suruç daha rahat bir oyun sergiliyor. Cihan Yüce içeride ve top ağlarda üç sıfır oldu. Cihan Yüce, Cihangir Serkan Meriç, Yeşilyurtspor teknik sorumlusu küplere bindi adeta. Şimdi korner kullanıldı. Cumali üç bir. Yeşilyurtspor farkı ikiye indirdi. Golün adı Cumali. Artık karşılaşmada sonlara doğru yaklaşıyoruz. Recep Akkaya. Recep ceza alanı içerisinde dört bir oldu. Gol Recep. Suruç Gençlik ve Spor Yeşilyurtspor karşısında farka koşuyor. doksan dakikanın sonucu Yeşilyurtspor bir, Suruç Gençlik ve Spor dört.